Hadi Amy, artık bir cevap ver. Evet mi? Hayır mı? Ben gerçekten bilmiyorum Jack. Ben şey, sen Zoe'nin eski sevgilisin. Yani bu doğru olur mu? Tabii ki de ben Zoe'nin tapulu malı değilim. Hadi. Şey, ben bilmiyorum. Daha birbirimizi tanımıyoruz bile. Yani belki daha sonra cevap vereceğim ama şu anlık cevabım. Evet, şu anlık cevabım. Hayır. Ya bu kız aklını kaçırmış. Ne diye hayır dedi ki ya? Amy. Efendim Mary? Niye hayır dedin? Bir çıkar, mı, çıkar mısın Jake? Tamam. Ya kızım, sen ondan hoşlanmıyor muydun? Ya evet ama bilmiyorum Mary. Bu doğru değil. Daha birbirimizi çok az tanıyoruz. Bana bak, hemen evet diyorsun. Ya hayır. Gerçekten ben hazır değilim. Ah, tamam o zaman ben karışmıyorum. Oha, hayır dedi, inanamıyorum. <laughs> İşte budur. Jake bana kaldı. <laughs> Bu kadar kızım bu iş. <laughs> Bizim için zafer çanları çalıyor Zoe. Evet Chloe, tam olarak o çalıyor. Jake, ben üzgünüm. Belki daha sonra evet diyebilirim ama... Bana bir şey açıklamana gerek yok Amy. İstemiyorsan anlarım. Hayır, ondan değil. Ya Jake. Üzgünüm. Bu sınıftan bıktım artık, bıktım. Bir susmuyorlar. Hey siz, artık susun ya. Çocuklar, yerinize oturun ve hemen susun. Sustuk hocam. Hala konuşuyorsun. Evet hocam. Sus sus. Tövbe tövbe. Neyse çocuklar, derse başlıyoruz. Size ödev verdiğim yerdeki ilk soruyu kim çözmek ister? Ben çözebilirim hocam. Vay canına Zoe, ilk kez sen senin söz aldığını görüyorum. Kıyamet günü mü acaba? Gidiyorum ben artık Mary o zaman. Ee, peki. İstersen sen yine bize gelebilirsin. Aa, bilmem ki ya. Hep sizdeyim. Yani belki rahatsız oluyordur annem falan. Bilmem. Bence olmuyordur ya. İstersen gel. Ee, tamam gelirim o zaman. Hadi kanka size gidelim. Hadi gidelim. Kanka sınıfta ezik kokusu mu var, ben mi yanlış alıyorum? Ay evet evet, çok pis kokuyor. Bence kendi kokunuzu koklamaktan bizimkini sizinkiyle karıştırmışsınız. <laughs> Bu iyiydi. Aa, Zoe ile Amy geldi herhalde. Ben kapıya bakayım. Ha? Hoş geldiniz kızlar. Zoe yanınızda mı? Şey, Bayan Casey, bildiğiniz üzere Zoe Chloe'lerde kalıyor. Aa, biliyorum. Sadece bir geceliğine gittiğini sanmıştım. Ah, maalesef galiba artık orada kalacak Bayan Casey. Ne? Ne demek bu? Saçmalamayın kızlar, gelir o birazdan. Ben hiç öyle sanmıyorum ama neyse.
Ee, siz ne için gelmişsiniz? E, biz mi? Sadece oturacağız biraz Mary ile. Evet. Tamam o zaman siz odaya geçin. Tamam. Hadi gel kanka. Chloe'nin ailesiyle konuşsam iyi olacak. Zoe artık eve gelmeli. Kanka iki dakika bekleyebilir misin? Bir üzerimi değiştireyim. Ha tamam. Kanka ya keşke reddetmeseydin Jake'in teklifini. Çok tatlı bir teklifti bence. Ya biliyorum ama yani Zoe zaten bana sinirli. Eğer onu kabul etseydim eminim daha da çok sinirlenirdi. <sighs> Boş versene şu Zoe'yi artık sen. Biraz kendine odaklansana. Bilmiyorum. Ben bu su içip geleceğim. Tamam bekliyorum. Ha? Jake. Ben neden yaptım ki bunu? <laughs> Jake. <laughs> Jake. Ha? Amy? Tatlım. Tatlım iyi misin? Niçin ağlıyorsun? <laughs> Şey ben... Yok bir şey Bayan Casey. Sadece bir gidip elimi yüzümü yıkamalıyım. Ne oluyor bunlara ya? <laughs> Meji, Meji ben... Ne oldu Amy? Ne oldu? Amy hadi otur anlat. Tamam. Ben sadece Jake'in bana verdiği çiçeği gördüm ve onu hatırladım. Bilmiyorum, bu benim için çok zor olacak Mary. Keşke hayır demeseydim. Herkesin içinde onu rezil mi ettim? Hayır tabii ki öyle düşünme. Yani hayır da diyebilirdin. İlla evet demek zorunda değilsin. Ya bak lütfen üzülme Amy. Sen üzülünce ben de üzülüyorum. Biliyorum ama lütfen üzülme. Yani bilmiyorum ben aslında. Neyse biraz yalnız kalabilir miyim? Aa, tabii. Görüşürüz o zaman yarın. Tamam görüşürüz. Gerçekten bugün Amy'nin Jake'i reddedişi mükemmeldi. Kesinlikle. Artık Jake sana kaldı. Evet. Bu arada şu Amy'nin sahte anne olayını ne yapacağız? Bilmiyorum. Bir aktör bulamadım. Artık o başka bir güne kalacak. Hayır ya, o mükemmel bir plandı. Hadi artık şunu yapalım. Ee, bilmiyorum kanka ya, nasıl yapacağız? Ver, sen ver bakayım şunu bana bir. Ben hemen bir aktör bulacağım buradan. Üç tane. Emin misin? Tabii ki. Peki. Birini mi bekliyorduk? Aa, ben beklemiyordum valla. Neyse ben bir kapıya bakayım. Tamam. Merhaba Zoe. Jake, senin burada ne işin var? Ee, şey, ben sadece senden bir özür dilemeye gelmiştim. Bak bak bak. Öyle mi? Daha geçen gün ayrılmadık mı biz? Niye oldu şimdi yani? Fikrin mi değişti? Hayır yani ben bilmiyorum. Sadece Amy'ye olan bir hayranlığımdan bunu aşk sandım ve...
Şey, ben özür dilerim Zoe. Bunların hiçbiri yaşanmamış gibi davranabilir miyiz? Hayır, davranamayız. Neden? Davranamayız çünkü kalbimi çok kırdın, tamam mı? Senin yüzünden bütün geceleri ağladım. Senin yüzünden, tamam mı? Aa, Zoe tamam, sakin ol. Artık geçti. Artık seninleyim canım. <laughs> Tamam, özrünü kabul ediyorum. <laughs> Bir şeyler içmek ister misin? Olur. Aha, aktörler tamam. Bu Zoe ne konuşuyor içeride? Zoe no... Senin burada ne işin var? Ee, arkadaşını anlatabilir misin? Kanka artık biz Jake'le barıştık. Ne? Evet. Bu, bu kadar çabuk yelkenleri suya indireceğini düşünmemiştim Zoe. Niçin barıştın? Her şey bir yanlış anlaşılmaydı. Hadi gel. Neyse, siz bir şeyler için benim biraz Thomas'la ilgilenmem gerekiyor. Tamam. Hadi gel canım, kahve içelim. Aa, tamam. Artık şu Amy salağını kafandan çıkarmışsın umarım. Aa, tabii tabii. Bugün olanlardan sonra zaten bilmiyorum artık. Yani hiç emin değilim. Sadece sen varsın Zoe. Bunu duyduğuma gerçekten çok sevindim Jake. Ya ne diye Jake hemen gönderdin ki? Birazdan görürsün. Üf, tamam. Yine biri geldi. Ben bakarım. Aa, buyurun. Merhabalar. Merhaba. Biziz işte. Aktörler geldik. Aa, öyle mi? Gerçekten de çok inandırıcı gözüküyorsunuz. Özellikle avukatınız. Evet evet çok iyi. Tamam, ne yapacağız? Tamam, siz içeri gelin, biz size plan anlatalım. Zoe, aktörler geldi. Öyle mi? Bugün mü yapıyoruz? Evet. Tamam, siz o zaman geçin şöyle oturun, biz size plan anlatalım. Tamam, geçiyoruz. Ne yapmam gerektiğini çok iyi anladım. Evet, ben de öyle. Çok iyi. O zaman şimdi sizi götüreceğim, eve götürüyorum. Amy, ben seni çok seviyorum ve hazır değilsen de beklerim. Hiç sorun değil. Öyle mi? Çok teşekkür ederim Jack. Bu çiçekler sana. Ah, mis gibi kokuyorlar. Gerçekten çok sağ ol. Sadece bir rüyaymış. <laughs> Ah, kapı çalıyor. Yine mi? Neyse. Aa, buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Aa, ne için evimde bulunuyorsunuz acaba? Ben Amy'nin özle öz annesiyim. Ne? Ve buraya kızımı almaya geldim. İşte gerekli tüm evraklar burada. Ne? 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 Bu, bu nasıl olabilir? Evraklara bakabilir miyim? Tabii, buyurun.
<laughs> Ama burada gerçekten onun öz annesi olduğunuz yazıyor. <laughs> Bu olamaz. <laughs> Tamam, bir dakika. Ben ben Amy'yi çağırayım. Kızımı görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Tamam, ağlamamalıyım. Amy daha da üzülmesin. Amy, Amy, kızım. Amy, hadi kalk. Ha? Aa, Bayan Casey, ne oldu? Ee, çok iyi bir uyku çekmişe benziyorsun. Evet, gerçekten bazı şeyleri unuttum gibi bir şey. Ne oldu? Beni niçin çağırdınız? Daha doğrusu uyandırdınız. Kızım, şey, seninle içeride bir şey konuşmalıyım. Misafirlerimiz var. Aa, tabii. Ee, merhabalar, hoş geldiniz. Amy, kızım. Amy, e, hoş geldiniz. Amy, kızım. Ha? Buyurun, siz kimsiniz? Kızım, ben, ben senin öz annenim. Ne?